Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar Türkiye'deki Marvel Şampiyonlar Turnuvası videolarını çeken YouTube kanallarını inceleme serisine başlayacağız inşallah. Yalnız ne cümle kurdum abi. Cümlenin sonuna nokta gelene kadar konuş konuş bitmedi. Yani bir daha tekrarlayayım desem imkanı yok abi. <laughs> O kısmı bir daha söyleyemem sanıyorum. Neyse, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Türkiye'de Marvel Şampiyonlar Turnuvası çeken birçok Türk kanalı var. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani kendimden biliyorum. Yani kendi kanalımızdan dolayı biliyorum. Hatta şurada bak yazıyor abi. 10-15 bine yakın abonemiz oldu. Yani Türkçe Marvel Şampiyonlar Turnuvası video çeken hiçbir Türk kanalı arkadaşlar veya hiçbir kanal YouTube'dan para kazanamıyor doğru düzgün. Onu baştan söyleyeyim. Kazansa ben kazanırım kardeşim. Yani şu anda ekranda gördüğünüz aslında bizim en çok izlenen video. Mesela 64 bin, 34 bin, 25 bin falan filan diye ama tabii bu ortalama rakam değil. Keşke her video ortalama 20 bin izlense. Bak o zaman para kazanırız yani. Aylık en azından bir <laughs> 1000 lira falan ateşlenmiş olur. Neyse. Yani Türkiye'deki arkadaşlar Marvel Şampiyonlar Turnuvası videoları çeken hiçbir YouTube içerik üreticisi para kazanmak için yapmıyor. Yapsa da bir para kazanamaz. Onu baştan söyleyeyim. Bu yüzden bence tüm Türkleri desteklemek lazım. Destekleyin abi, girin. Şimdi böyle bir seri başlatacağım. <clears throat> Tabii ki sizden talep gelirse bu seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Talep geldiği şekilde devam ettireceğim bu seriyi. Bunun için 1000 like rica edeceğim. İstirham edeceğim. <laughs> 1000 like gelirse diyeceğim ki demek ki Türkiye'de bu tarz seviliyor. İkincisini de çekeriz. Bu arada tabii ki tüm Marvel Şampiyonlar Turnuvası videosu çeken kanalları tek bir videoda inceleyemem. <clears throat> O yüzden parça parça şimdi 3 tane birinde, 5 tane birinde yapmak gibi bir planım var. Ama dediğim gibi abi, yani sizden istek gelirse, ben bakacağım mesela 1000 beğeni gelmiş. Demek ki abi tamam, demek ki <clears throat> bu serinin ikincisi de isteniyordur. Şimdi çektiğim kanallara bir bakarız. Baktıktan sonra sizin istediğiniz kanallar varsa videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar istediğiniz kanalları. Finalde yine birkaç şey söyleyeceğim ama videonun tamamını izlerseniz daha iyi olur açıkçası. Bu arada boğazım <coughs> keşke su alsaymışım yanıma. Neyse, hayırlısı Allah'tan. Ufaktan başlayalım. Bu bizim kanalımız arkadaşlar. Şöyle ilk olarak biraz torpil geçecekmiş gibi geçmişim gibi olacak ama Hisar'ın kanalından başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Hisar'ın kanalına geldiğimizde <clears throat> şöyle ana sayfaya evvela bir tıklayalım. Ana sayfaya direkt bir video sekmesi var. Ben direkt videolar kısmına gidiyorum. Kanal kapak fotoğrafı gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim. Genelde ben koyu renkleri severim. Koyu renklerin üzerine şu şekilde lila, yani mor renkler, mavi ve turuncu renkler, hatta kırmızı renkler tabii koyu renk ağırlıklı Güzel fotoğraf oluyor. Daha dikkat çekiyor ve daha kaliteli ve profesyonel gösteriyor arkadaşlar. Hisar'ın 262 abonesi var. Hisar'ı herhalde tanımayan yoktur artık. Hisar bizim kanalımızda aynı zamanda baş moderatör. Kafa moderatörlerin başı. <laughs> Hisar'ıma da selam olsun buradan. Hisar'ın kanalına da mutlaka abone olun arkadaşlar. Yani direkt Hisar MCOC yazınca YouTube'a çıkıyor. Abone olursanız iyi olur. Şu anda 262 abonesi var. Bakalım akşam yine bakarız yayında falan kaç abonesi olmuş diye. Hisar'ın arkadaşlar videolarını izlemenizi bir kere tavsiye ederim. Hisar'ın kanalındaki en büyük eksiklik videolara kapak koymuyor. Bu şunu gösteriyor aslında. Yani keyfine video çekiyorum ki ben keyfine yapan insanları daha çok seviyorum. Zaten başka bir şekilde açıkçası Türkiye'de yapamazsınız. Para gibi para kazanamazsınız abi. Yani belki şöhret için yapılabilir. <laughs> Ama hocam yani kusura bakmayın da Mucoç'ta yapılan şöhreti yemişim ben ya. <laughs> Hisar'ın videolarına baktım, mesela başlıklara baktığımda bir sürü 5 yıldız ve 3 tane 6 yıldız kristali açtım demiş. 256 izlenmiş. Mesela yakın zamanda. Bu arada kanalların incelemesini yaparken, takibini yaparken de ki ben bu arada hepsine aboneyim, görüyorsunuz. Abone ol ve bildirim zilini de mutlaka açıyorum. Sizler de arkadaşlar mutlaka başta Magi TV kanalı, yani şu güzelim kanal olmak üzere mutlaka abone olun ve bildirimleri açın. Aynı zamanda burada katıl butonu var. Katıl butonuna geldiğinizde çok yüksek miktarda rakam isteyecek sizden. 5 TL isteyecek arkadaşlar. 5 TL karşılığında her ay topladıklarını sonra kendi kanalımızı sonra tanıtırız. Hisar'a devam edelim. Şimdi baktığımızda kapak fotoğrafı yok. Seviye yükseltme, hediye. Mesela şu özellikle bu kristal videosunu izlemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz 6 yıldızlar geliyor. Muazzam 6 yıldızlar geliyor. Yani Hisar'ın tabii ki biraz daha yükselmesi için mutlaka kapak fotoğrafları yapması lazım. Kapak fotoğrafları yapması lazım Hisar'ın. Hisar aslında çok fazla video atan bir oyuncu değildi. Fakat bu son zamanlarda ne olduysa sürekli video atmaya başladı. Hayırdır Hisar? Hayır sen hayırdır. <laughs> Hisar'ı mutlaka arkadaşlar tavsiye ederim. Özellikle kristal açma tarzında. Kristal videolarını çok seven oyuncular için Hisar'ın kristal açma videoları mevcut. Peki kanalına baktığımızda, en popüler videolarına baktığımızda 5 yıldızlarda çok şanslıyım kristal açılışı isimli videosu en çok izlenen videosu. Yani şu anda var olan, bir ay önce atmış, şu anda var olan abone sayısının neredeyse 3 katı. <clears throat> Daha sonra Hisar da şansını İngilizceden yana denemiş. Bu arada İngilizce başlıklarla ilgili birkaç şey söyleyeceğim finalde. MCOC Big Crystal Opening 6 5 Star 5 Star İngilizceyi geç çaktırma. First 6 Star Crystal Zartinger Zurtinger 9 ay önce atmış arkadaşlar. Hayvan beslemesi üzerine bir videosu var ki burada beraber operasyon yapmıştık. Topladığımız bağışları arkadaşlar emanetleri hayvanlar içinde, mama içinde kullanmıştık. 700 milyar milyon hesap tanıtımı şeklinde kendi hesabı. Yani yine bunlar hep bir tane 3 tane gerizekalı ile uğraşıyoruz videosunu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım. Velhasıl kelam arkadaşlar Hisar'ın kanalı budur. Tabii ki Hisar'a tavsiyem kapak fotoğrafları yapması, yani bir kanal fotoğrafı olması önemli, profesyonellik yolunda önemli bir adım olur. Ama dediğim gibi Hisar daha çok eğlencesine ve keyfine da benim tabirle bıdı bıdısına yaptığı için <laughs> çok ben keyifli abi Hisar'ı izlemeyi seviyorum. Özellikle şu kristal açma videoları fenadır, başa beladır. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hisar'ıma abone olun kardeşim. Tamam. Ve ikinci tanıtacağım arkadaşlar Turgay. Turgay'ın bu arada kapak logosunu görüyorsunuz. Türk bayrağı yakışır, yakışır Turgay'ıma. Turgay'ımın 612 abonesi olmuş. Ana en sondan bu yana bayağı bir yükselme var. Hadi bakalım inşallah Turgay'ı 1000 yapacağız arkadaşlar. YouTube'a yine Turgay Besni MCOC yazarsanız arkadaşlar direkt çıkacaktır. Aynı dediğim gibi abone olun ve zil sesini açın arkadaşlar. Açın arkadaşlar. Şimdi Hisar'ın kapak Hisar diyorum. Hisar kulakta <laughs> aklım fikrim sende kaldı. Neyse Hisar'ımdan sonra Turgay'ın tabii ki kapak fotoğrafları var. Kapak fotoğrafları formatı hep aynı. Ondan sonracığıma güzel, yani özellikle renkler canlı olduğu için direkt dikkat çekiyor. Mesela birçok videonun içerisinde baktığınızda direkt görebilirsiniz arkadaşlar. Direkt görebilirsiniz. Dikkat çeker, yani başlıklar direkt dikkat çeker. O yüzden güzel. <laughs> Turgay ne yapıyorsun ya? Keyifler nasıl acı? Var mı yaramazlık? <laughs> Turgay'ın mesela arkadaşlar video konuları belli. Yani birkaç konu üzerinde gidiyor. Mesela Hisar kristal ağırlıklıyken sizden gelenler videosu yapıyor Turgay. Bu arada bak ilk gösterim birazdan başlayacak. 10 saat 15'te başlıyormuş. Bir kişi de bekliyormuş. Mesela benim daha önce yaptığım sonradan bıraktığım formatta mesela Turgay da yapıyor. Başka yapan arkadaşlar da var. Onları da hep inceleyeceğiz arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Turgay'a gönderebilirsiniz mesela kristal açılışlarınızı. Nasıl olduğunu merak ediyor, nasıl göndereceğinizi merak ediyorsanız Turgay'ın videolarını izleyebilirsiniz. Kanalına da abone olabilirsiniz. Hesap yorumları yapıyor. Hesap yorumları için yine Turgay'a abone olabilirsiniz. Yine ulaşabilirsiniz.
Kristal açılışları, seviye yükseltmeleri yapıyor ki Turgay'ın hesabı da Türkiye'nin kaliteli hesaplarından bir tanesidir bu arada. Kristal açılışları, mesela 100 tane büyük kristal açmış, 2200 izlenmiş 5 günde. Güzel rakam. Peki, burada ben varım bak, Magi TV'de burada. <laughs> Ödüllü hesap kapışması yarışması vardı. Şimdi en çok izlenen videolarına baktığımızda Turgay'ın 100 tane büyük kristal, yani yakın zamanda olmasına rağmen bu tarz kristalleri, bu tarz videoların nasıl izlendiği görünüyor. Abone sayısının yine 3 katından fazla, neredeyse 4 katına denk. Bak MCOC Big 6 Star Opening 4 of July tarzında İngilizceden de şansımızı denemişiz. <laughs> 3 kristal opening. Şimdi opening mesela normalde biliyorsunuz İngilizce'de büyük harflerde i yoktur. <laughs> Ben bir İngilizce fakiri olarak bunu söylüyorum. Büyük harflerde İngilizce'de. <laughs> Ay Turgay'ım ya. Cansın vallahi billahi ya. <laughs> Turgay'ım şimdi mesela Turgay şöyle bir şey yapıyor. Yazı fontu sabit abi. Gerçi şurada değiştirmiş ama gideyim. Ha, 4. sırada bizim videomuza. Bizim videoyu tıklayın arkadaşlar. Niye? Bizim video birinci sıraya çıksın Turgay'la. <laughs> Şöyle bir şey vardır. Bazı yazı fontları mesela Türkçe harflere uygun değildir. Mesela Turgay'ın burada yazdığı o mesela yazı fontuna bakın, dikkat edin şuradakine. Hatta herhangi bir yerdekine dikkat edin. İlkinden de baksanız aynı. Mesela büyük hediye dediğinde hediyenin i'si şimdi İngilizce'de büyük i olmadığı için yazı fontunu otomatikman Türkçe'ye uyumlu bir şeye çeviriyor. Ve tabii orada sıkıntı çıkartıyor. Yazı fontları çok önemli değil bence de, açıkçası önemli değil. Turgay'a baktığımızda en çok izlenen 5'te ne varmış? 18.000 krediyi bayıldık. Siber hafta sonu tekliflerini aldık. Ayılana gazoz, bayılana limon, ayılana gazozu da <laughs> bayıldık. Abi işte bizde şoförlük da var biraz. Yine kristal açılış videoları en çok Turgay'da abone sayısından daha fazla izlenen <clears throat> videolar. Demek ki neymiş? Kristal açılış videoları çok fazla izleniyor. Fakat çok külfetli. Ben onu çok iyi bilirim. <laughs> Hayırlısı olsun. İnşallah en kısa zamanda arkadaşlar Turgay'ı da 1000 abone yapıyoruz. Mesut YGZ. Mesut'un da mesela şu anda 127 abonesi var. Mesut'un arkadaşlar bu arada neyse, Mesut'un arkadaşlar <laughs> başkalarıyla ilgili bir şey söyleyecektim de onu finale saklayayım diye o yüzden bu arada dedim. Mesut'ta arkadaşlar genelde kristal açılışı videoları vardır. Yine dediğim gibi abone olun ve mutlaka bildirim seslerini açın arkadaşlar ki YouTube size bildirim göndersin.
<laughs> Turgay'ın biraz şanssızlığı üzerine videolar çok fazla arkadaşlar. Şanssızlığı özellikle kristal açılışlarında. İzlemenizi tavsiye ederim. Özellikle tepkileri çok efsane. Çok efsane. <laughs> Mutlaka izleyin abi. Ben izliyorum. Şimdi Turgay'ın en çok izlenen videolarına baktım. Turgay ay kulaklığı. Abi birinden birine geçişte sıkıntı yaşıyorum. Mesut'un arkadaşlar. Şimdi baktığımızda en çok izlenen dünden bugüne mesela gelişim videosu vardı. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Bu bizim kanalımızla da ilgili bir durum. Yeni bomba, Ölümcül Kararul mesela o ilk geldiğinde. Mesela Turgay'da şey de var. Yeni karakterlerin de tanıtım videoları. Ay Turgay Turgay diye diye. Aa. <laughs> Mesut'un arkadaşlar <laughs> kanalında yeni karakterlerin de tanıtımı var. Onları da çok faydalı bir şekilde görebilirsiniz. Anında yeni çıkartıyor, arena kasıyor. Kapak fotoğrafları tabii ki gelişmek ister. Özellikle yazı fontları. Yani bu tarz yazı fontlarında daha kalın, daha böyle ben buradayım diyen fontlar tavsiye ederim arkadaşlar size. Ben sürekli bu arada kapak tasarımlarımı sürekli değiştiriyorum. Ama genelde ortalama aynıdır. Yani büyük belirgin yazı fontları olacak şekildedir. Ki genelde oyun kanallarında bu şekilde yapılır ki dikkat çeksin diye. Mesut'un yazı fontlarının bence büyütmesi lazım. Bu arada Mesut'un kullandığı kanal kapak fotoğrafı şu yukarıda gördüğünüz Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın halinde açıkçası anlatıyor. <laughs> Burada kendi kullandığı bir kurt, yanlış hatırlamıyorsam doğru mu? Kurt muydu? Güzel. <laughs> Dediğim gibi Mesut'u özellikle yine kristal açılışı ağırlıklı ve aynı zamanda verdiği tepkiler ve yeni hero'larla ilgili arkadaşlar güncel bilgileri buradan alabilirsiniz diyorum. Mesela en son attığı videosunda şimdi şurada Apokalips'in bilinmeyen bir özelliği. Ben kaç gündür bunu düşünüyordum, yapacağım yapacağım diyordum. Şimdi Mesut'ta gördüm. Ulan yaparsam bu sefer vay arkadaş benden aldım muhabbeti olur ki öyle bir muhabbet kesinlikle oyunlarda olmasın. Çünkü bu Marvel Şampiyonlar Turnuvası yani abi hero'ların özellikleri bellidir. Bunu şunun için söylüyorum. Mesela bazen benim yaptığım video işte yabancı işte falancadan aldı tarzında şeyler yazılıyor yorumlara ki onları yayınlamıyorum zaten. Yani çoğunda değil. Yani yabancılardan almıyorum. Yani bir insan evladı oyuna baktığı zaman görüyor zaten. Bazen alıyorum, çok nadir. Onları da zaten alırım. Neden almayayım sonuçta? Yani yabancıların bildiğini bizim Türkler neden bilmesin? Bunlarda da bir sıkıntı yoktur. Finalde zaten birkaç şey söyleyeceğim. Finali mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Mesut'un da kanalına abone oluyoruz arkadaşlar. Eren Mucoç. Bu arada Mesut'la Eren'in şu arka planları, büyük arka plan, kapak fotoğrafları ne kadar farklı bilmiyorum.
Gördünüz mü? Yani bari insan boyutu değiştirir la. Boyutunuzu değiştirin. <laughs> Bari biriniz boyut değiştirsin. Birebir de bu kadar alınır mı? Neyse. <laughs> Makara yapıyorum. Sıkıntı yok, olur. <clears throat> Eren'in 185 abonesi var. Eren'e de aynı şekilde abone olun ve bildirim seslerini mutlaka açın arkadaşlar. Eren çok hızlı gelişen bir kardeşimiz. Çok hızlı gelişen bir genç kardeşimiz. Özellikle tüm sahneleri tek tur atması güzel ve daha önce 60 level olmadığı halde bile çok kaliteli bir hesaba sahip. Artık yüzlemelere gidecek. Eren'de daha çok bölüm geçme. Tabii ki kristal açma. Kristal açma her MCOC kanalında var. Onu bir kere yani bir şey yapmaya gerek yok. Her kanalda var. Eren'in artı olarak da bölüm geçme, tek tur atma videoları oldukça etkili. Özellikle başlangıç ve orta seviyedeki arkadaşlarımız için Eren'in kanalını yine tavsiye ederim. Eren'in de yine kapak fotoğrafları, yazı fontu de yani aslında Türk mucotçuların genelinde kapak fotoğrafında sıkıntı var. Ya şundan dolayı yani sıkıntı vardan kastım kötü değil, iyi anlamda söylüyorum. Yani neresi iyi anlamda? Bildiğin kötü anlamda, çok da şey yapma. Kapak fotoğraflarını yapmak için ayrıca programlara ihtiyaç var. Tabii ki telefonlardan kullandığınız programlar var. Tabii ki daha profesyonel seviyesi için Photoshop programı lazım. Şimdi bunu da herkesin bilmemesi gayet normal abi, gayet doğal. Benim şansım mesela ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum ve bir grafikerim. Aynı zamanda web tasarımcısı ve bilgisayar programcısıyım. Yani benim bütün işim gücüm bu dandik dündük programlarla. O yüzden mesela benim kapak tasarımları biraz daha yani grafikerim diyorsun, şu kapağa bak Allah aşkına ya. Dur. Neyse ben yeni videolarımdan biraz bir şey göstereyim. En yeni videolarımdan. Aa, kapak fotoğraflarım yok lan. Aa, pardon. Bu şey tarihe göre olmuş. <laughs> Eskiden ben ne de yoktu. Mesela şimdi kapak fotoğraflarını affedersin. Ateş ediyoruz yani. Ama bu Photoshop'la alakalı arkadaşlar. Yani tabii ki şeyle ilgili değil. Neyse. Eren'in de arkadaşlar mutlaka kanalına abone olun. Şu anda 185 abone var. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açın. Şimdi gelelim başka bir kanala. Artık şu anda çok aktif olmayan ama gönüllerin kanalı Mr. Mime. Mr. Mime'yi unutur muyuz? 1000'den fazla abonesi vardı. 997'ye düşmüş. <clears throat> Bu nostalji kanalı. Arkadaşlar Mr. Mime'nin kanalı çok iyiydi ya. Ali ile var ya, çok güzel kapakları bir kere gerçekten kaliteli, dikkat çeken kapaklar. Sürekli yayınlar, kristal açmalar ve Türkiye'nin sayılı hesaplarından bir tanesiydi. <clears throat> İnşallah en kısa zamanda tekrardan dönecektir arkadaşlar. Bu yüzden abone olanlar çıkmasınlar. Abone olmayanlar abone olup bildirim sesini açsınlar. Buradan Ali'ye de selam olsun. Cansın. Ali unutulmaz ya. Ali bize. Mesela Ali'nin şeye bakmadım ama dur. Eren'in en popüler videolarına bakalım. En popüler videolarında ne varmış?
Yes be, yes be, efsane 6 yıldız buldum videosu. Abone sayısının kat kat üzerinde falan filan. Yani güzel güzel. Yani abone olun arkadaşlar. Ve Mr. Mime'nin mesela en popüler videolarına baktığımızda 4 Temmuz kristalleri, herkesin bildiği hile ve dış çekimin dış çekimi. Bizim Ali'yi asıl sevdiğimiz, asıl tanıdığımız böğrüne böğrüne vurduğu video dış çekimi. Dış çekimi. Bu arada arkadaşlar Quake ile ilgili çekilmiş en iyi dış çekim videosudur. Kesinlikle girin Mr. Mime yazın arkadaşlar. Zaten tüm kanalların ismi buralarda gözüküyor. Eren Mucoç yazarsınız. Mesut YGZ sonuna Mucoç eklersiniz yine. Yazdığınızda çıkar. Şu videoyu izlemezseniz yazık olur. Onu baştan söyleyeyim. İnanılmaz bir dış çekim videosu. Sanıyorum Türkiye'de izlemeyen yoktur ama yine hatırlatayım ben arkadaşlar size. Kesinlikle izleyin. Şimdi gelelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğimiz gibi Türkiye'deki en büyük MCOC kanal topluluğu biz Magi TV ailesi. <clears throat> Ben elimden geldiğince profesyonelce yapmaya çalışıyorum ki şunu söyleyeceğim. Dünyada en profesyonelce yapan YouTube kanallarından biriyim abi. Biriyiz diyelim daha doğrusu Magi TV. Bizde her kanal, her konu var. Kristal açmasından tut. İşte bölüm, işte kolay nasıl geçilir tut. İttifak savaşları tut. İttifak aklınıza ne geliyorsa bilgilendirme falan filan, Inter Milan ve bu tarz böyle eğlenceli magazinvari tarzında her türlü var. Dünyanın hiçbir kanalında böyle bir şey yok ama o dünyanın başka bir kanalında da bu tarz şeylerin olmamasının en önemli sebebi arkadaşlar Türklerin yapısı, bizlerin yapısı abi. Biz biraz eğlenceli, neşeli insanlarızdır. O sebeple Türkiye'de MCOC yapan arkadaşlar için <clears throat> benim kanalımı tabii ki tavsiye ederim. Konulara bakın. Mesela gelin abi sıralama ölçütlerine. En popüler videolara bakın. Türkiye'de ne tarz konular gidiyormuş. Mesela kristal açmalar, one shot'lar, işte sınıf tanıtımları. Tabii sınıf tanıtımları yapabilmeniz için mesela diyorsun ki en iyi hero'lar kim tarzında bir şey yapabilmeniz için tabii ki kanalınızın belli bir seviyeye gelmesi lazım. Çünkü bu tarz mesela kristal açmalar değil ama bu tarz bilgi veya tavsiye veren konularda belli bir seviyeye ulaşmazsanız çok fazla dikkate almıyorlar arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Gibi buradan bakabilirsiniz. Başlıklara bakabilirsiniz. Kapak tasarımlarına bakabilirsiniz. Kapak tasarımları. Mesela bu konuda bütün Türkiye'deki Mucocu arkadaşlara kapaklarımı birebir alabilirsiniz abi. Hiç sıkıntı yok. Başlıklarımı birebir alabilirsiniz. Videoyu bile aynı şekilde indirip yükleyebilirsiniz. Editleyebilirsiniz. Sıkıntı yok abi. Yani kötü bir şey yapmadığınız sürece, abidik gubidik şeyler yapmadığınız sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Hatta bana ulaşırsanız da kapak tasarımlarımın Photoshop versiyonlarını size ulaştırabilirim.
Mesela bak şöyle bir şey açayım, bilmiyorum gözüküyor mu şu anda ekranda? Yok, gözükmüyor. Şöyle bir şey yapayım bakayım oluyor mu? Şuradan seçeyim. Nerede benim Photoshop bölümü? Photoshop'u. Mesela şurada en son yaptığım tasarım arkadaşlar. Mesela bu Photoshop hali. Buradaki de bunlar da layer'larım. Bunlar da çalıştığım Photoshop layer'larım. Yine bunları da isteyen olursa, Photoshop bilen varsa layer'lı haliyle. Eğer bilmeyen varsa mesela bu dünya yerinden sallıyoruzun yaptığım kapağı gibi her şeyi gönderebilirim arkadaşlar. Benim o konuda hiçbir şeyim yok. Yeter ki Türk arkadaşlara faydamız olsun. Tekrardan YouTube bölümüne geri dönüyorum şöyle. <clears throat> Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar her türlü yardım yapmaya hazırım. Dediğim gibi Türkiye'de Mucoçlara Mucoç videosu atan arkadaşlar para kazanmıyor yani. <laughs> Para kazansa ben kazanırım, oradan biliyorum. Kazanmıyoruz abi. O sebeple yani destek olun abi, abone olun, katıl butonu 3 TL 5 TL gibi küçük rakamlar. Katıl butonlarından mesela benim ekonomik durumum hamdolsun iyi olduğu için kendime kullanmıyorum. Emanetleri yerine ulaştırıyoruz ama bir insanın katıl butonundan gelen gelirleri kendine kullanması, Türklerin hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Niye kullanmasın abi? Elin ecnebisi dünyanın şeyini kazanıyor. Bırak bizim Türk kardeşimiz kazansın da. <clears throat> En azından faydalı olsun. Daha güzel içerikler üretilir. Daha yüksek yerlere Türk oyuncuları gelir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar tanıtacağım. Zaten bayağı oha 20 dakikaya geçmiş. Ne ara geçti. Eğer dediğim gibi artı 1000 beğeni gelirse arkadaşlar <clears throat> ikinci seriyi çekeceğim. Hangi kanallarla ilgili işte çekilmesini istiyorsanız onunla ilgili de arkadaşlar alt tarafa yorum yazabilirsiniz. Mesela Abdullah'ın kanalı, işte Can'ın kanalı, işte atıyorum başka kanallarda falan varsa aklınızda, ki benim takip ettiğim çok fazla kanal var. Biliyorum bazı kanallarla ilgili düşüncelerimi bana karşıymış gibi gözüken kanallarla ilgili düşüncelerimi merak ediyorsunuz, onun oyuncularıyla ilgili. <clears throat> Benim için sıkıntı yok abi. <laughs> Yani yapılacak gider hoşuma gider kaidesine binaen onlarla ilgili atarlı giderli videoda <laughs> yok, atarlı gider yapmayız abi. Türk kardeşlerimize <clears throat> yapmayız. İyi kötü yanlarını tabii ki düşüncelerimi söylerim. Dediğim gibi artı bir 1000 beğeni gelirse ikinci olarak arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğiz. Neden olmasın. Ama daha ziyadesiyle düzenli video atan kanalları yorumlayacağım. Yani 3 ayda bir atıyorsa şimdi ona gerek yok abi. Ona gerek yok. Çünkü sonuçta bir nevi burada ben tanıtımını da yapmış olurum. Abone sayıları da ister istemez artacaktır yani. Avantalarımı bekliyorum gençler. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmayı da ihmal etmeyin. Beğeni yapın ki para kazanalım kardeşim. Allah Allah, her gün bir sürü video atıyorum. Bir sürü vakit ayırıyorum. Gelen 200 YTL. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.